Git kaç. Git kaç. Farm'a vurma. Bak farmın yakınından geçme Kate. Safi kaç. Bilmiyorum bu anlattıklarım senin için bir şey ifade ediyor mu ama hemen gelip göstereceğim sana ne demek istediğimi. Ama ben bugün sırf siz istiyorsunuz diye rakip takıma biraz işkence yapacağım Talon'la. Hakkı! Give me the music bro! Ulti. Tak tak görüşürüz. Dostlar geldim. Dostlar geldim. Dostlar geldim. <laughs> Hadi görüşürüz. Ah Talon ah. Üzümlü kekim. Önce Talon'un ormandan nerf yemesi, hasarının azaltılması. Akabinde Sinsi Pençe'nin oyundan kaldırılması. Sonra Talon'un üstüne bir tur daha nerf yemesi. Ve artık sadece OTP'lerin Talon oynayabilir hale geldiği bir dönemdeyiz arkadaşlar. Benden uzun zamandır... Oğlum kostüm çok havalı gözüküyordu büyük hesaplaşma. Ne bu benim elimdeki Beyblade miyim ben? Bu ne oğlum, ilk çağ Talon kostümüyle mi girdim? Büyük hesaplaşma Talon arkadaşlar, Google'dan bakın. İnanılmaz havalı. Aa dedim ne güzel kostümmüş, girdik şeye bak. Temu'dan katalog. <laughs> Neyse arkadaşlar bugün sırf sizin isteğiniz üzerine Talon oynuyorum. Benim kanaatimce eğlenmek için oynuyorsan, hani ben karakterden keyif alıyorum diyorsan oynayabilirsin. Ama ben lig kasacağım, ormana assassin oynayacağım diyorsan Talon o iş değil. Yani Zed'i var, Kha'Zix'i var, osu var, busu var. Talon çok atlarda gelir. Yani şöyle söyleyeyim, Talon çok güzel bir şampiyon ama Zed'in orman clear'ıyla işte ne bileyim W'su olsun, cooldown'larının kısa olması olsun Talon'la kıyasladığın zaman arada büyük bir fark var. Ama ben bugün sırf siz istiyorsunuz diye rakip takıma biraz işkence yapacağım Talon'la.
Oh.
Arkanıza yaslanın. Şimdiden like'larınızı atarsanız video içinde çok fazla like muhabbeti döndürüp canınızı sıkmak istemiyorum. Selam Yakışıklı Selam Güzellik kanalıma hoş geldin. Ben Deniz Elayja. Aha eskiden ölmüştü şu kamp. Sürekli söyleneyim. <laughs> Talon oynarken. Boşuna mı oynuyoruz? Tak. Tak öldün, görüşürüz. Kuş başladığım zamanlarda red'e direkt girmiyorum arkadaşlar. Bunu anlatmıştım biliyorsunuz. Golem'e gireceğim, ondan sonra red'e gireriz. Bunun bu arada her yönden artısı var size. Ama direkt red başlıyorsanız da normal düz clear atabilirsiniz. Çünkü şöyle bir şey var. Ben şimdi bunları kestikten sonra gidip de red'i keseceğim ya. Sonra full clear'ımı atacağım. Bunlar erkenden hızlı bir şekilde çıkmış olacaklar benim için. Beyler bir reset almayın, sizi güzelce şurada bir keselim. Top lane'de AD carry var. Her zaman olduğu gibi biliyorsunuz klasik AD carry early'de üstünlük kurar. İki tane gank atarsanız AD carry'nin hikayesi kapanır arkadaşlar.
Aldım içime, aldım içime.
Mor'da iki tane eşya aldığı zaman AD carry'nin bütün olayı bitiyor. Dıdıt dıt dıt dıdıt.
Sana canı nasıl azalıyor karakterin ya? E açmanın anlamı var mı? Karşında Warwick var. W açalım ya. Clear atalım güzelce. Hem clear'ını bir görmüş olalım. Kanka A alırım. Bu ne ADC diyor. Alırsın, ben sana yardımcı olacağım. Sen rahatına bak. Halledeceğim. Top'a AD carry gelirse gank atmak zorundasınız. Ama gank atacağınız durumlarda şunu varsayın arkadaşlar sürekli. Siz adamı 1v1'de kesebilecek misiniz? Siz yardım edebilecek misiniz? Böyle bir gücünüz var mı sizin? O adam pushladı ve orada çıktı. Malzahar şu anda boş yapıyor orada. Oraya gitmemesi gerekiyor. Giderse kendini geri düşürecek. Gerçi kendi de pushlamış şu anda ama. O zaman hemen bir dahil olalım mı? Hemen bir dahil olalım. Malzahar'ı üzer bu arada ama açmamıştım ben ya. Çok güzel. Flash'ı bu yüzden alıyorum. Bak. W flash, W'ye basıp flash atabiliyorsunuz bu arada. W flash hemen peşinde de arkadaşlar adamın üstüne atlıyorsunuz. Kill'i de bedavadan almış oluyorsunuz. Sinsi Pençe olduğu zamanlarda ben de farkındayım. Aman diyeyim ha, Warwick bak gelebilir kanka, seni tek ısırıkla şu anda patlatır. Sinsi Pençe olduğu zamanlarda Ignite girmek güzeldi. Şu anda da Ignite girmek güzel. Kötü diyemem ama öldü bu arada Malzahar ya. O canla o koridora gidince. Ya az da canı. Gidene kadar uzar gider o adam yüksek ihtimalle. Talon gelsene AK diyor.
Ekmek kafalı.
Eyvah. Eyvah. Eyvah yine eyvah. Dadat dat dat dadat. Şöyle bir ilerleyelim. Hatta şuradan bir tane patlangaçla açalım bakalım var mı orada bir hikaye. Kardeşe de diyelim ki şunu kessene kanka diyelim. O da insan evladıysa gider keser. Reset almadım ama üzerimde double buff varken. Gerçi red'in de süresi bitiyormuş. Bir tür oynanılabilir ya bu kardeşe. Yenilmez de oynuyorum bu arada arkadaşlar. Güzel. Pushlayıp dive atmamız gerekiyor şu anda o adama. Pushla kanka, dive atalım. Öldürdüm mü? Gayet okey. Gayet okey. Biz öleceğiz mi burada? Ha, Warwick aşağıda. Hiçbir sıkıntı yok. Bakın ADC koridoruna verdiğim yardımı anlıyorsunuz değil mi? Hayvani bir yardım veriyorum arkadaşlar koridor ADC'si. Şuraya da bir tane ward, hemen kaçıyoruz. Bizim adam ölmüş. <laughs> Senin canın sağ olsun. Ben bu arada her gün Talon oynamıyoruz. Bari agresif bir şeyler göstereyim size. Ama yine de yaptığım build'i deneyebilirsiniz. Öyle de killi falan başlarsanız. Kibirle başlayacağım arkadaşlar. Hasarımız birazcık çok olsun istiyorum. Kibir, karabalta vesaire. Karabalta bence lazım. Eskiden bunun hız kesenlisi vardı, hatırlıyorsunuz değil mi? Çok da güzeldi bu arada. Hız kesenli Talon. Oğlum benim Zed'im support mu ADC mi? Ne yap? Support Zed ne ya? Ben Shaco yapınca sonra bana laf ediyorlar. Adam support Zed oynuyor ya. Ne alaka lan Enes?
Kanka bunlar sıyırmış ya.
Bunlar harbiden delirmiş. Support Zed ne oğlum? O kadarı da biraz şov. <laughs> Warwick.
Ama şimdi yayındaki master gibi olmasın ya.
Aa evet bu arada arkadaşlar bize yayında bir tane Master Yi geldi.
Kankam oynar mıyız adama? Atar mısın bir iki skill'ini? Hemen seninle seriyi push. Ondan sonra biz buradan ejder aldık. Ne dedin? Abi öldürebiliriz. Malazar'ın altı olmasına ne kadar var bilmiyorum ki. Adam 7 level oldu. Oh be! Oğlum dedim ki öldüremiyoruz adamı. Ignite'ını attı değil mi bana? Okey, Ignite'ını attı. Word değil aslında arkadaşlar. İnanın Word değil. Gereksiz zorladık.
Kimlere sadık olduğun
Ama öldürürüz diye inanmıştım. Açık konuşayım. <laughs> Öldürürüz diye inanmıştım. Word değil. Malazar biraz rahatlamış oldu. O yönden bakalım. Buraya kadar aldı çünkü adam. 3-1 Asaki'yi kesmiş olduk onun için. Onun koridoru açısından okey de benim için Word değil yani. Ben orada farm'a devam edebilirdim. Karşısında AD carry var. Ondan sonra döveceğiz. Arkasına geçiyorum arkadaşlar. Küçük küçük. Şurayı birazcık böyle bir pushlarsa benim için çok tatlı olur. İçime girebilmem açısından güzel oldu. Ellerine sağlık. Kanka geldim. Adamı ultiyle götürmezsen sevinirim. Şimdi klasiktir Caitlyn. Caitlyn'e koridordan gank atmayın. Genelde adam buraları wardlar. Çimin içine geçerseniz arkadaşlar adam wardlayacak bir şey kalmaz. <clears throat>
çocuk oynayacak.
Görüşürüz. Öleceksin şimdi kanka. Öleceksin öleceksin. Öleceksin şimdi. Hadi. Hadi bitti kanka her şey adamın. Görüşürüz. Bu. Adama vereceğiniz yardım bu arkadaşlar. Adam çünkü top lane'de uzakçı bir karakter oynuyor. Biz burada yattık bu arada, biliyorsunuz değil mi? Kanka ultiyle götürmen lazım o adamı. Hiçbir şey yapamam. Hiçbir şey yapamam. Hiçbir şey yapamam. Düdüt düt düt düdüt. Düdüt düt düt düdüt. Adam bana bayağı yükseldi kanka. Bir yardım Malazar. R'ye basacaksın sadece. Ne yapıyor bu jungle diyor. Sen farkında değilsin o adamın ne kafede olduğunun. Sen farkında değilsin. Rica ediyorum bir ulti basalım beyefendi. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Ya bu kadar beni üzmenin anlamı var mıydı Malazar? Daha erken de basılabilirdi sanki o ulti. Hemen şunu alalım. Warwick bu arada ejder alırsa aşağıda şu an benim için çok kötü olacak. Alev ejderi çok sevdiğim bir şey biliyorsunuz. Ne yapıyor bu jungle? Aha. Aha. Sen keşke bilsen o jungle'ın ne yaptığını. Hemen gidelim arkadaşlar tekrardan. Diyelim ki merhabalar. Hey dude. Klasik bir kombomuz var. Q. Tak tak. Öleceksin, öleceksin, öleceksin. Öleceksin kankam, öleceksin. Öleceksin. Ah. Kill çalma operasyonu başladı.
Kaçabilirsin ama saklanamazsın.
Güzel, gayet güzel. O zaman kurtçukları da alalım. Caitlyn 1-4 oynuyor. Anladınız değil mi? Jungle'lar. Sizde. Bütün iş sizde. Warwick'le denk gelmeyin bu arada. Denk geldiğiniz zaman basın uzayın kaçın arkadaşlar. Eyvahlar olsun. Görüşürüz. Flash atsana kanka sinirlenip. <laughs> Evet. Hasaki. Sen misin? Malzahar'ın ultisi geliyor. Seni birazcık dövdüreceğiz.
Buradan sağ çıkamazlar.
Seni birazcık döveceğiz, ondan sonra öldüreceğiz. Hak ediyor bu arada Hasaki. Bakın yavaş oynuyorum arkadaşlar. Abaza gibi saldırmıyorum.
Dönülmez akşamın ufkundayım.
Git kaç. Git kaç. Farm'a vurma. Bak farmın yakınından geçme Kate. Safi kaç. Bilmiyorum bu anlattıklarım senin için bir şey ifade ediyor mu ama hemen gelip göstereceğim sana ne demek istediğimi.
Hadi bu işi çabuk.
Oğlum bu arada bir şey diyeceğim. Mordekaiser bana küfür mü ediyor Enes?
Evet, nedense.
Aa.
İki kere kilini aldın ya.
Arkadaşlar böyle bir durumda top lane'i salın, Caitlyn bu çocuğa penetration yapsın, siz de gülün eğlenin. <laughs> Ama benim artık derdim senle değil Morde. Hakkı! Give me the music bro! Hadi koçum, içeride bile çalarım kilini. <laughs> Hadi görüşürüz. Hadi. Sevgili dostlar çok özür dilerim de bokunu çıkartmayın ya.
Asla vermem.
Çok hızlısın. Farkındayım, çok hızlısın. Hadi görüşürüz. Morde'yi öldürün, Morde'yi. Git Morde'yi öldür. <laughs> Git Morde'yi öldür. Bunlar ne yapıyor bu arada? Niye benim etrafımdalar arkadaşlar sürekli bu çocuklar? Beni sevmiyorlar sanırım. Okey. Şu andan itibaren ormanı hızlı bir şekilde kesebiliyorsunuz. Yoğumu almamızın sebebi şu: adam yakalayabilmek. Almazsanız yakalayamazsınız. Hemen peşinden de bir tane karabalta şekli yapacağız. Ondan sonra kafamız buz gibi. Ya eski talona şu an dönüşüyorsun eşya çıktıktan sonra. Kibir steklerimiz var. Birazcık da gidelim bot lane'i keselim. Kurtçukları murçukları her şeyi aldılar. Hem tapım hem midim iyi durumda değil. İkisine de bayağı yardım ettim baktığınız zaman. Warwick gözükmedi map'te. Biz full adamlardaydık ama canları sağ olsun. Hallederiz. Şimdi ne durumdasın kankası?
Sadece olacağım.
Ama yeter ama be. Ne ha? Kankam devam adama. Adama devam. Slow var üzerimde. Benim ultim gelsin, tekleyeceğim ben sizin için. Görüşürüz. Hemen seri reset. İşini bitiriyorsun, clear'ını bitiriyorsun, gengini atıyorsun, seri reset. Ultim duruyor, tapa gideceğim, Caitlyn'i keseceğim. Ultimi o yüzden atmadım.
Buradan sağ çıkamazlar.
Sen bir takıl kanka. Sen oğlum bak, sen farmını yap. Sen benimle uğraşma. Kill mi bekliyorsun benden? Asist alamadın lan adamdan. Lan ne yapıyor diyor. Ne yapıyorum? Ne yapıyorum lan? Enayi ne yapıyorum?
Hadi bu işi çabuk bitirelim.
Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Subhanallah. Öldürürüm seni bu arada. Kimse gelmese de öldürürüm seni. <laughs> Hırsız.
<laughs>
Hırsız.
Onlar anlamaz halde.
Ne diyor? Onu da aldım aldım. Oğlum sen aldın, sen enayi. Ben mi aldım lan?
Sana kaldı. Oğlum adam.
Ne yaşıyoruz biz? <laughs> Oğlum onu nasıl aldım ha? Kardeşim oyun bu. Allah hediye etti onu bana. Allah tarafından. Kalbim temiz. Senin gibi pis değil. Böyle can mı olur? <laughs> Adam birader. Oğlum işine baksana, ben çalmadım onu. Kanamaya öldü. <laughs> Ne diyor, Insta'da görmüş. <laughs> Ya muhabbete bak, Allah kahretmesin seni ya. <laughs> Onu da 10 canı olan adama ulti atıyor. Kili alamayınca da beni suçlu buluyor değil mi? Kulen gidecek kulen. Allah seni bildiği gibi yapsın. 10 level Caitlyn, 11 level Talonus.
Bıçak sırtında.
Sen ne yapıyorsun kanka? Ölmem. Arkadaşın niye ölmedi? Şanslısınız bu arada. Oğlum taktiğe bak. Niko getirmiş adam. Minyona bakmıyordum bile bu arada. Dıdıt. Ben bu arada ejder keserken Talon'un size en basic kombosunu anlatayım arkadaşlar. Adama W'yi attınız, çimin içinde bekliyorsunuz ya da yüz yüzesiniz. W'yi attıktan sonra Q ile adama doğru havada uçarken ultiye basın. Ultiye bastıktan sonra şunu keseyim geleyim ya. 2 saniye. Hemen hatta komboyu görüntülü anlatayım ben size arkadaşlar. Bak şimdi. Atladım. Ulti. Tak tak görüşürüz. Anladın değil mi? Bu kadar basit. W'yi attın. Q'la uçarken R'ye basıyorsun. Tak tak adam öldü direkt. Görüşürüz. Allah'a emanet. Hemen gidelim şunu da alalım. Ayakkabıyı kaybetmeyelim enayi gibi. Kullan muhabbeti önemli. Malazar. Hemen pushla kanka. Senin için yaptım. Bak şimdi bak. Dadat dat dat dadat. Warwick'ten ulti yiyen ölüyor arkadaşlar. Buradaki matchup'ın olayı bu. Ayakkabıyı kazanma furyası başladı. Kıpırdayabilirsem inşallah. İnşallah kıpırdayabilirsem. Dönüyoruz arkadaşlar. Ayakkabıyı aldık. Hemen kara balta. Çünkü zaten alamet üzerimde hızlı base'im var. Adamlar da orada 10 canla dövüşmenin bir manası yok. Herkes bizi suçluyor. Klasik TR serverında siz ne yaparsanız yapın. Jungle suçludur. Warwick'in duruma bak. Benim duruma bak ama ben suçluyum. Nasıl oluyor ben de bilmiyorum. Hala bir jungle muhabbeti dönüyor. Siz de bir ölün artık, beni kovalamayın. Dıdıt dıt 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 dıt. Dostlar geldim. Dostlar geldim.
Dostlar geldim. Dostlar geldim. Jungle diff, jungle. Enti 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 enti. Bu mu oyun yani? Yayında çok yaptığım bir roleplay arkadaşlar bu. Sürekli böyle ağlıyorlar jungle diff, jungle diff diye. Bu jungle ne yapıyor? Anladın mı ne yaptığını? Anlamadın. Anlamadın çünkü sen bir laner olarak hayatında hiç jungle oynamamışsın. Oyun takibin yok, hiçbir şeyin yok. Sen laner'sın. Aha. Aha, arabanın altında kalacaksın oğlum Asaki. Bunu bilerek yapmadım bu arada. Asla bunu bilerek yapmadık arkadaşlar. Git bir yere vur. Git bir yere vur. Lan. Ne oluyor?
Sadece aptallar onur için can.
Beni lütfen kovalamayın arkadaşlar. Benim bir şeyim var, zaafım var. Bu şampiyonla kovalanırken. Kovalandığım zaman geriliyorum ben. Geriliyorum bak, kovalamayın. Gel, gel anlatacağım bak. Gel takip et gel. Gel. Gel kovala. Gel kovala bak neler yaşayacaksın, ben sana göstereyim. Rakip takımda her zaman olduğu gibi jungle diff yazıyor arkadaşlar. Talon kovalanmaz. Yani oyundaki Shaco gibi olan şampiyonlardan bir tanesi arkadaşlar. Kovalamadan önce birkaç tur düşünmeniz, kafanızda muhakemesini yapmanız gerekiyor. Çünkü karakter W atlıyor ve W atıyor size kaçarken. Siz slow yiyorsunuz, ekstra hasar yiyorsunuz. İstediğiniz kadar kovalayabilirsiniz yani. Karabalta geldi. Bence bir tane burada bundan çekebilirsiniz. Hatta kararma alalım, ondan sonra onu alalım. Kararma bizi bayağı bir hayatta tutar. Şöyle başlayalım mı? Bir de şöyle yapalım, güzel. Bana bir blue lazım. Aksiyona katılmam için. Burada bizim çocukları parçalıyorlar şu anda. Ve 16 level olmam lazım. Ben level'da geri miyim? Yo değilim. Ama yeterli değil gibi hissediyor musunuz siz de?
Kimlere
Tıt tıt tıt. Bizim çocuklar ölmüşler. Evet Niko ormana gel. Ejderi wardla. Görevim bu. Ve bir saniye içinde çime yürürken öl. Bence güzel anlaşma. Ama buraya ward atma, tamam mı? Yürü bu çime normal.
isimsizler mezar.
O ne ya?
Geldi bu arada, gördün mü? Adam minyon. Oğlum sen Elijah mısın? O benim hareketim. Patlangaca dönüşüp burada takılmak. Benim hareketimi yapıyor kanka çocuk. Hala kırılganız bu arada arkadaşlar. Tek yiyebiliriz, unutmayın.
Acınası.
Dönüşün öl. Teşekkür ederim. Aa öyle mi? Ha, hadi hadi gel hissedeceğim rüzgarını. Gel lan. Hadi gel hissedeyim rüzgarını. Rüzgarını hissetmek istiyorum beyefendi. Hissettirmeyecek misiniz? Hocam ben senin rüzgarını hissetmek istiyorum. Neden kaçıyorsun? Dog. Hadi.
Ölecek bana elleme. Takım arkadaşlarımı sevmiyorum. Takım arkadaşlarım kötü insanlar. <gasps>
Sadece aptallar onun için can verir.
Hayır, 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 hayır. Warwick yapma. Warwick yapma. Çivilisi var bir de üzerinde kesmek çok zor olacak. Lethal temposu var mı? Yok Allah'tan. Yapma Warwick, yapma. 16 level değilim. Buradan atlayalım, belki geri çıkarız. Dur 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 dur. Dur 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 kanka. Ayakkabıyı alamazsınız biliyor musun? Ayakkabı lazım. Yanlış anlama da lazım yani o ayakkabı. Jungle farkı GG. Herkes jungle farkı diyor. Kim yalancı, kim doğrucu? Arkadaşlar pusmaya devam. Talon oynuyoruz. Shaco gibi düşünün kendinizi. Çime yürüyen adamlar bizim için her zaman ekmektir. Bu burada bunu kovalıyorsa bu Zed'e biri daha girecektir. Vur kanka. Vur vur. Vursana, niye vurmuyorsun? Jinx. Arkadaşlar flash kombosunu göstereyim. Şöyle adam mesela önünüzde kaçıyor, tamam mı? W flash Q R R. Öldü. Bu da flash kombosu. W flash Q R R. Flash kombosu da bu şekilde yapılıyor. Ah, eski Talon kliplerim geldi aklıma, hatırlarsınız.
Aşktan yana gülmedim.
Oldlar hatırlar. Sinsi Pençe zamanında. Yani Netflix IMDb 9 film çekiyorduk arkadaşlar Sihirdar Vadisi'nde. Eski Talon zamanı. Ama işte karakter birazcık şey, saygı duymanız gerekiyor öyle de. Mesela Asaki beni kovaladı, o kadar adama saygı duydum. Daha sonrasında dedik ki tamam kardeşim gel dövüşelim diye. Önce kill toplamanız lazım. O çünkü dövüşçü assassin, siz düz assassinsiniz. Bu arada bunun da dövüşçü versiyonu var da. Hız kesenli falan, onu da gösteririm istiyorsanız. Yani eğer Talon izlemekten keyif alıyorsanız güzel bir like atın. Yorumlara da yazın, onu da çekeyim. Birini daha keselim, param yetmiyor arkadaşlar ya. Kimi keselim? Caitlyn varmış. Caitlyn'i keselim gelelim. Bak Q gitti. Bir tane de bundan vurdum. Slowluyorum. Bir tane de bundan vurdum. Tak tak tak. Aa. Aa. Karabalta'nın bana artısını hissediyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Çalma onları. Onları çal. Ben sana onları çalma demedim. Gel buraya şimdi. Görüşürüz. <laughs> Asaki çok mu sinirlisin? Delikanlı gibi ya. <laughs> Hop. Tamam, iyiyiz. Caitlyn bize burada ulti atabilir, hemen çıkalım. Şimdi ne oldu? 500 AD talon olduk arkadaşlar. Buradan sonrası zaten sıkıntı çok büyük. 500 AD'ye falan ulaşırsanız. Benim yaptığım build bence çok işlevsel. Hem cooldown'umuz var bu build'i oynarken. Cooldown'un üstüne ultiniz hızlı geliyor. İşte ne bileyim hareket hızınız fazla. Canınız fazla. 3100 canım var şu andaki, çok okey bir değer. Hani VV ultilese bile bir iki tane hasar kaldırıp flash'la ya da ultiyle kaçabilme potansiyelim var. Kanamanız çok vuruyor. Talon'un bütün olayı kanama arkadaşlar. Bak kanamam benim 1088 vuruyor. Adama W'm gitti bir yük. Döndü 2 yük. Q'yu vurdum 3 yük. Yani 3 yük attığım zaman 1088 kanama atıyorum arkadaşlar. Ve bu da zırh deşmenizle ya da zırh delmenizle scale olan bir şey. Adamın zırhını ne kadar azaltırsanız. Hadi gelin birazcık darlayalım kardeşleri. Da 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 da. Beyler açılın da bir şey konuşacağız. Arkadaşlar şimdi siz önden yürüyordunuz. Arkada iki tane AD carry'niz vardı, artık yok. Bundan böyle şakasına dahi olsa Sihirdar Vadisi'nde, gazozuna dahi olsa kumar oynamayı yasaklıyorum. Sen bir onu ye. Şunu da bir ye. Tamam. Kral sen hoş geldin. Kral sen şöyle bir slow ye. Şunu da ye. Tak. Tak. Lan! Lan yanlış adamı vurdum, ben nasıl bir enayiyim? Göz göre gör. Nazar diye yorumluyorum. Zed izlerken Zed'in nazarı değdi bence. Enes nasıl ama tam enayi ölüşü değil. <laughs> Yemin ediyorum tam enayi ölüşüydü ya. Burada kullanımlarınızı kullanarak düzgün oynamanız gerekiyor. Mesela Hasaki benden şu an daha güçlü. Kafa kafaya girsem beni parçalar arkadaşlar. Ne yapıyorum? Ultimi kullanıyorum. 30 saniye zaten. Ondan sonra W ile slow'la. W da çok vuruyor. İşte 600-700 vuruyor. İşte Q da çok vuruyor. 711 diyor. Yakından kritik vurursa. VV jungle gör kanka yazıyorlar.
4 kişisiniz biliyorsun değil mi?
Ha Morde AFK bir de evet. Gerçekten bir de Morde AFK. Ama ben şu an kendim de 4 kişi olduğum için. Ya adamların iki tane... Bak şöyle oluyor fight. Adamlar iki tane ADC arkadan geliyor. Hasaki ile Warwick önden gidiyorlar fight'a. Sonra bir bakıyorlar ADC yok. <laughs> Adamlar yürürken bir bakıyor lan diye ADC vardı bizim takımda iki tane. Nerede bunlar? Yok. Blue çok önemli. Blue'yu sürekli alın arkadaşlar. Kanka onu ben bir keseyim de. Canım fullensin, yanlış anlama. Farmını çalmak değil olayım. Ben fight'a gideceğim çünkü sen gelmiyorsun fight'lara.
Çeliğin tadına.
Tamam. Jinx'ten başlayalım arkadaşlar. Start'ı Jinx'ten verelim. Artık ulti atmıyoruz. Kanama zaten çok vuruyor. Artık direkt çocukları direkt farmlıyoruz. Geziyoruz map'te abi. Talon sal AQ yazıyorlar. Gördüğümüz adamı öldüreceğiz de adam göremiyoruz artık. Öyle bir hale getirmişiz oyunu. W at. Atmıyorsun W neden? Ne? Ne yapıyorsun kanka? Oradan pozisyon bekleyip beni mi öldüreceksin?
Q atarsam başım belada. Evet arkadaşlar.
E bu pentaydı.
Bu pentaydı unofficial penta oldu Talon'la.
<laughs>
Kanka bir yürü be. Beni kesersin belki hadi. Bakın şimdi izleyin arkadaşlar. Hareketi izleyin. Adamla arama boşluk koydum. Eski sinsi pençe şekli. Kurtarmaz. Üzgünüm ki kurtarmaz. Üzgünüm ki kurtarmaz. Arkadaşlar hasar tablosunu gördünüz. Seviyorum sizleri. Yemek yiyen kardeşlerime afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.